Hadi onlarla vicdan yap. Sevda kalsın. Sevda.
İyi geceler beyler. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Evet, daha belki Buğra iyi geceler.
Sevda kar, karnın normal değil.
Barış merhaba. Cihat aleykümselam. Allah'a şükür idare ediyoruz burada, sağ olasın. Erol merhabalar. Aleykümselam. <coughs> Kerem merhaba, nasılsın? Tamer merhaba, iyi geceler. Mustafa İnebalık'ta merhaba.
Sevda sevindiğinden çok geçmiş. Senin normal değil.
Zonguldak'da bizden selam olsun. İyi geceler. Ozan Özat'a iyi geceler. Mersin'den selamlar. Aleykümselam. Bir gün tantuni yemeye geliriz inşallah Mersin'e. Mersin'de çok arkadaş var. Çağırıp duruyorlar da kısmet olmuyor. <coughs> Evet arkadaşlar, birazdan Brezilya başlayacak. U yirmi kadınlar maçları. Daha belki videoda da söyledim. üç buçuk üstü olacaklarını düşünüyorum.
Yeşillik var Sevda.
İspanya ile Brezilya'nın ilk yarı bir buçuk açmamışlardı galiba Brezilya'ya.
Yeşillik var.
Eğer açtılarsa Yalova'ya da selam olsun. Erol sağ olasın. Erol Sezer, Tameray. Antalya'ya çok geldim gittim. Uzun zamandır gidemiyorum. Bura kısmet inşallah gelirim ya. Tantunici bir arkadaş var, sürekli çağırıp duruyor. Senden iyi olmasın. Akşam dediğim gibi Telegram'da da paylaştım. Brezilya Serie A'da Internacional Fortaleza maçı var. on iki korner olacağını düşünüyorum. on iki veya on iki üstü. Hatta ilk yarıdan altı yedi korner gelir diye düşünüyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? İlk maçlarında on altı tane korner oldu toplam. Daha evvelki maçında da önermiştik on iki üstü korner olacak diye. Ama e, yanına Corinthians Juventus'u koymuştuk. Bulmuş muyduk? dokuz buçuk üst ya da on buçuk üst korner demiştik. on korner gelmişti. on buçuk olmamıştı. Ne oynadığımızı hatırlamıyorum ama onda da korner önermiştik diye hatırlıyorum. Ya dokuz buçuk ya on buçuk diye önerdiğimizi hatırlıyorum bir evvelki maçlarında.
Ee, yine geldi birileri. Corinthians'ta korner çok zor oluyor ama ilk yarı gol olabilme olasılığı yüksek diye değiştirdim. Corinthians diyorum, pardon.
Neydi o zaman başlıyor yaptılar.
Paranaense'de korner fazla olacağını düşünmüyorum. İlk maçlarında o kadar hareketli olmasına rağmen, topun bir o tarafta bir o tarafta olmasına rağmen e, çok fazla korner çıkmadı o maçta.
Valla bunlar bu sene gerçekten köyde var kesin alıyor.
Bu maçın tek e, şeyi ilk maça göre değişikliği, Paranaense evinde biraz daha iyi oynayacak. E, zaten ilk maçta yenildi Vasco da Gama'ya. Biraz hareketli olacak. Bu sefer Paranaense hareketli olacak. Vasco da Gama ilk maçta bayağı iyi oynamıştı. Bu sefer Paranaense'den iyi şeyler bekliyorum. Özellikle ilk yarı. Ben Paranaense'nin ilk yarı gol atacağını düşünüyorum. Daha evvel de söylemiştim zaten. E, karşılıklı gol var, mantıklı gibi geldi. Internacional Fortaleza'da dediğim gibi on iki korner. Aslında tek maç oynatsa tek maç belki canlıya düşünecek. Kornerler değişmezse tek maçtan oynayabiliriz. Şevki Canlı kardeş, hafta sonuna daha çok var. Biz bugünü konuşuyoruz.
Evet doğru.
Başka bir şey yoksa kapatayım. Boşu boşuna tek maç oynatıyorsa Evren on iki korner üstü. Dediğim gibi Telegram'da da ben banko olarak düşünüyorum on iki korneri, hatta ilk yarı altı yedi korner olur diye düşünüyorum. İnşallah düşüncemiz bu maçta da olur. Geçen maçta önerdik, oldu. on altı korner. Yanına üç yazmışlar ya Evren. O yüzden dedim ama bakalım. Aleykümselam Uğur. Sağ ol. Sen nasılsın? Banko maç nedir hafta sonu? Geç. Geçmiş olsun. Sağ ol. İyi geceler Barış. Kapatacağım zaten, fazla şey yapmayacağım. Öyle bir gireyim bir konuşalım dedim. Ama e, bu kadar insan olmasına rağmen saçmalayan bazı arkadaşlar da var. Mesela ismi lazım değil. Bazı, neyse ağzımızı bozmayalım. Juventus üst olur mu reis? Juventus e, ilk maç bir sıfır mı bittiydi? bir sıfır bittiydi herhalde. Öyle hatırlıyorum. Valla Juventus çok ters bir takım. Corinthians kendi evinde e, çok baskılı oynayan bir takım. Corinthians ilk yarı gol atabilir. Atarsa zaten üst olma olasılığı çok yüksek olacak. Bakalım ilk yarı sonucu ne olacak? Eğer o saate kadar ayakta kalabilirsem, ki hiç sanmıyorum. Saat üçte başlayacak.
Anne hepsine de
Sabah kalkınca göreceğiz. Uğur yorgunum, evet.
Bayağı yorgunuz bu aralar. Yapacak bir şey yok. <coughs> Uğraşıyoruz. İşle uğraşıyoruz, hayatla uğraşıyoruz, onunla bununla uğraşıyoruz. Bir de arada saçma sapan yazanlarla uğraşıyoruz. Hayat devam olan bir yerde diyorum. Dükkanımıza oynuyorum ve iddianın resmi sitesinde oranlar daha yüksek. Oynamak daha mantıklı. Eğer telefonda yaşıyorsanız oranlar düşük. Nesine iddiaya mecburen para ödemek zorunda. Onun şeylerini kullanıyor. Aynı T C K'da olduğu gibi. Fortaleza'nın mutlaka gol bulacağını düşünüyorum. Fazla bakmadım ama bence karşı. Evren zaten Fortaleza'da çok ters bir takım. Ee, ilk maçta yanlış hatırlamıyorsam bir sıfır bitti.
Ben hangi
Yani ilk maç derken bunlar bir evvelki maçları neydi o? Kupa maçı mıydı yoksa lig maçı mıydı tekrardan? Fortaleza'da bir sıfır yendi en son kendi aralarında oynadıkları maçı. Fortaleza çok ters bir takım. Hatta Fortaleza o zaman yine almıştık Fortaleza'yı. Ee, yine gol atabilir mi? Atabilir ama Internacional evinde çok güçlü bir takım. Ee, bu yüzden korner oynamak daha mantıklı geliyor bana. Fortaleza'yı önermek isterdim ama nedense ben bugün kornere takılı kaldım. O yüzden e, korner önereceğim. Ama tabii ki Fortaleza da gol atabilir. Karşılıklı gol var olabilir. Karşılıklı gol var üst olabilir. Sıfır bile bitebilir de. Çok karışık bir maç bu maç. O yüzden korner mantıklı geldi Evren bana ya. Sağda korner mantıklı geldi. Karıştırmak istemedim maçı. Brezilya Ligi bulaşmıyorum. Maçlar kom- Evet söylüyorum. Brezilya ve Rusya'da çok acayip şeyler oluyor. O yüzden korner oynamak daha mantıklı. Bakalım ne olacak? Her maçlarında on, beş, yirmi korner olan maç. Bakalım bugün ne olacak bu maç, merak ediyorum. Üstüne üstüne gidip on iki korner oynayacağız. Bakalım ne olacak? Uğur. <coughs> Hayırlısı diyelim. Biz oynadık diye gider şimdi olmaz. Gerçi geçen maç oldu. Geçen maçta oynadık. Ne oldu oğlum?
Senin kutu girmişim ben.
Benim kotumu mu giymişsin?
He. Şimdi bak.
<coughs> İyi arkadaşlar. Var mı sorusu olan, bir şey diyecek olan? Yavaş yavaş istirahate çekilelim. Muhtemelen ben bir buçuktaki maçı bile e, bekleyemeyeceğim herhalde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.